Abi Osman yenemedi, Ömer yendi. Net söylüyorum bak. <laughs> Bak şimdi şöyle dokunacağım, ne olacak bak şimdi. Anladın mı farkı?
Evet.
Burada bunu yap bak. Geldin ya, gitmiyor. Şu bak, bunu aşağı, bu yukarı çıkarken sen aşağı gidiyorsun.
Oğlum üstüne otursan da gitmez. Çok zorlama.
Vay. Tebrik ediyorum.
Hocam biz çok...
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi bugün benim dokuzuncu antrenman abi. Her yerde insanlarla böyle antrenmanımızı yapıyoruz. Ben normalde işte iki haftadır bir tane antrenman yapıyorum. iki masa yapıyorum. O şekilde gelişiyor. Bugün de inşallah burada zaten Erol'lar var. Az sonra görürsünüz. Onlar İzmir'den geldi. Erkan abi tayfası geliyor. Bizim ekip var burada. Bayağı kalabalık bir ekip var. Şimdi başlayacağız. Ne yapacağız? Masa antrenmanı ben yapacağım.
Çok farklı eller, farklı kilolar, değişkenler var. Hepimize iyi bir tecrübe olacak.
İnşallah.
Çok güzel bir antrenman bizi bekliyor.
Başlayalım abi o zaman.
Başlayalım.
Geliyorsun hafiften. Bir hafiften bir tutma sadece çok ufak yapacağım. Yenmediği konu açı antrenmanı. Başladık. Hafiften dokunacağım yavaş yavaş. Ön bileğini bozmaya çalışacağım. Çok ufak. Birden arttırmıyoruz yavaş yavaş. Biraz eline dokunacağım.
Tamam.
Biraz kitle ama kendini.
Ha, kilitliyim mi ben?
Ha kitle önce. Biraz dokunacağım eline.
Tamam.
Ha bu. Şu an ben çok güzel hissettim. Aynen.
Bu hem çok iyi ısındırıyor hocam.
Tabii. Çok da güzel açı. Kitle biraz daha kendini buradan. Boz beni. Heh. Biraz daha bir bozdun çünkü kendini. Elini elini bozmadan. Süper bu. Hissettin açıyı.
Aynen. Şu an çok iyi hissettim.
Çok hafif dokunacağım. Kitle beni kendini. Çok hafif dokunacağım bak.
Tamam. Tamam.
Daha çok sık. Daha çok yuvarla. Çünkü burayı kaptırdım bana farkındaysan.
Evet, çünkü şuranın kontrolünü kaybettim.
Tabii. Böyle bir şey yok sadece.
Evet.
Bunu bıraktığın anda iş bana döner.
Doğrudur hocam.
Bir daha yanından yavaş yap. Yavaşça yen beni hafiften.
Evet.
Anladın mı? Buran gidiyor, buran bende kalıyor.
Şura, şura elim elim çok sıkıntı.
Tabii ben elini bak ben de öğrenirsin eline. Çünkü ben müsaade ediyorum sana.
Tamam.
Şimdi kontrol şekilde yap bir daha. Dur vereceğim sana, dur döneceğim. <laughs> Yap şimdi yavaşça.
Aynı şey mi?
Aynısını ama yavaş yap. Ben kontrol yapmam lazım. Yavaşça git yan beni. Olay bozan nokta ne biliyor musun? Bak. Tamam. Bak.
Direkt elimi zaten kontrol altına aldım.
Çok odaklısın buraya.
Evet.
Ben senin en üstüne odaklanmışım.
Aha.
Sen basa basa kendini bozdun. Sen de aynısını bak. Gir buradan yuvarla. Bak şimdi yapıyorum. Yap şimdi.
Ha.
Ama bak, bak gene bıraktın.
Ha tamam.
Bak benim tek odak yaptığım ne biliyor musun sana? Hiç ömür gidiyor muyum?
Aha, yok.
Buranı basıyorum.
Tamam.
Sen kendi kendini bozmanı sağlıyorum. Yap bir daha. Çek bas bas bas. E, yok çok aşağı düşüyorsun. Bak şu an bile baş bende biliyor musun? Tut sıkı.
Tamam şöyle o zaman şunu hiç şey yapmayacağım değil mi?
Hissediyorsun açıyı. Çekme daha da.
Ha tamam.
Bu kadar yukarıdan tutan bir adam bunu çekemezsin. Bağda çekebilirsin.
Tamam.
Ha şu an bak yap bir daha. Yap yap. Bak şu an buradan bile dönecek bana sanki söyleyeyim biliyor musun? Çünkü bak şunu yapıyorsun.
Evet.
Şimdi bir daha gel.
Birazcık daha bastırarak gideceğim.
Tabii. Yap şimdi. Bak hala bendesin. Hala bendesin. Hala bendesin.
Evet.
Bak sadece buraya bastım. Güç vermiyorum.
Evet.
Sen kendini bozuyorsun. Ben sana bir şey yapmıyorum. Anladın mı mantığını? Kendini kendin bozuyorsun. Yani bu işin teknik kısmı orada önemli.
Evet. Yani o zaman şuradan giderken şurayı basacağım.
Şimdi tabii. Buraya bak hala artı götürüyorsun.
Ama
Bak ben yapıyorum bir kere. Bak şimdi bak tut beni. Bak sen böyle yapıyorsun.
evet.
Buradan yaparken şimdi tut beni. Tut tut.
Tamam. Ha ha, evet.
Yap hadi göreyim. Anladın mı? Ben sana farklı güç mü kullandım sence? Yok. Kendi kendin bozuyorsun. Yap bir daha şimdi.
O zaman şöyle.
Şuraya dik.
Tamam. Ha, tamam o zaman.
Şuradan ezme. Ha, şimdi yaptım bak.
Ha.
Bekle. Ez şimdi yandan. Burayı bırak. Burayı bırak. Buraya ez sadece. Anladın mı farkı?
Ha tamam.
Gene çok basmadın. Buraya yan bastın ama hemen hissediyorum bak.
Evet.
Hemen aşırı, aşırı şekilde hissediyorum seni. Senin sıkıntın kendini kendin bozuyorsun.
Hocam ama şimdi Erkan Hoca ile yaptığımız antrenmanlarda beni çok şeye alıştı. Basınççılara karşı yaptık. Biz Erkan Hoca basınççı ya.
Ona göre çok güzel yapıyorsun.
Hani Erkan Hoca basınççı ya.
Onu ben görüyorum.
Hani hep ona doğru alıştığım için
Adam gelecek. O
Tabii.
hep şu hocam.
adamla yapacaksak
Hep böyle geri. Hep geri.
Kafamdaki hep şu.
Tabii.
Hep şu.
Otomatik gidiyorsun.
Aynen hani sinirlerim öyle alışmış.
o belli değilmiş. Biri gelecekmiş.
Tabii. Ama onu bak değişmen lazım. Buradan kombin odaklanan bir adamla sıkıntı yaşarsın.
Evet.
Adam illa bana
Bak ben sana güç bile doğru vermedim. Kendi kendin bozdun.
Evet.
Bazen teknik tekniğe öyle çarpışabiliyor. Şimdi ben normal buran atlamaya kalksam zank olacak belki.
Evet.
Duyamadım.
meydan okuyan ne zaman geliyormuş?
Bilmiyorum ki abi.
O kimle atacak? Ertuğrul'la mı benle mi?
Vallahi adresi konum verdim ona. Sen de meydan okudu ama yapabiliriz. Hafiften gerdirelim istersen. Bir, çok, çok yenme değil de gerdirelim sadece.
Birkaç kişi benimle tutmak istiyor.
Gel
Bir yandan şu meydan okuyana bakacağım.
Bravo.
Daha iyi gibi ama şu an gene bıraktın. Buran çok güveniyorsun.
Tamam. Aynen. Doğrudur hocam.
Yap bir daha yandan. Aynen. Şimdi hafiften kilitleyeceğim bak.
Tamam.
Yavaşça.
Sinan basınca
Basma. Ben bastım sen basamadın.
Evet.
Çünkü basmıyorsun. Hissettin hemen. Yap bir daha başladık. Antrenman burada. Senin amacın beni yenmek. Kontrol. Başla. Darbe yok. Kontrollü. Gir. Şimdi yuvarla birazcık. Ha? Hissettin mi? Altı aldım beni. Aşağı attın şu anda.
Evet. He, şunu bastırıp aşağı atacağız o zaman.
Bozdun hissettin değil mi? Tabii.
He, evet.
Ben sana yaptım sen bana yaptın şu anda.
Aynen doğrudur hocam. Tamam.
Yoksa bak bastığını anlamıyorum. Güçle alaka yok bu konu. Kendi kendini bozuyorsun.
Doğrudur hocam. Tamam.
Başla şimdi. Aa, süper süper. Daha çok ez. Şimdi yuvarla kendine. Ha. Şimdi biraz daha bozacağım seni. Şimdi ona göre bir şey.
Tamam.
Başladık. Daha çok buraya gir. Gir buraya doğru. Şimdi. Ha. Başladık. Antrenman. Süper.
Belli.
Çok ufak bozacağım. Gitmeyeceğim ama. Taşı. Taşı benim burada. Taşı güzel. Şimdi yen beni yavaşça. Sana bıraktım.
Aralarında yarı yarıya yaş farkı var.
Yen. Bozdun. Bükerek. Yen. Bizim vereceğim. Helal olsun bak. Altta süperleştin. Birden demir oldun. Bak birden demir oldun altta.
Evet hocam.
Burada ama her şey bende.
Evet hocam.
İstersen dinlen biraz. Sen bilirsin.
Okey ben biraz
Biraz dinlen başlarız at yoksa. Ufak ufak böyle antrenman yaparız arada.
Erol solda tutmak istiyorsan tut.
Sağda, sağda bir tane atayım sonra sol atayım abi.
Ömer Usta Ömer'i tek zorlayan kişi diye.
Oo. Arkadaşlar. Çok ufak. Ben şey yapacağım. Açı.
Ama yavaş yavaş Osman.
Güzel.
Yavaş yavaş. Bir tane Ömer Usta Ömer var.
Çok acele olmasın abi. Tamam. Yapabiliriz abi. Çünkü ben ağıran yer almıyorum şu anda. Güzel söylüyorum.
Bir tane Ömer Hoca var Osman yavaş.
Güzel abi.
Vallahi süper. Acayip açıları güzel ha.
Süper abi.
Felaket açıları. Şu an yenecek beni, az kaldı.
Bozuyor beni abi. Fena.
Beni de bozuyor şu anda. Ama kendi bozmasa. Sırt abi ha. Süper, ayırdın beni. Yeneceksin, az kaldı hadi.
Evet.
Allah abi ne?
Asılmıyorum çok. Çok asılmıyorum.
Asılmıyorsan demek yeneceksin de. <laughs> Aşağı kadar çektim beni.
Yani korkmuyorum. Şimdi ağrır diye korkuyorum abi.
Şey Ömer'im. Sağ kolu sakat hızlı hareketler yap.
Hadi darbe aman olmasın. Tedavi değil mi?
Sakatlığı var. Bana mı söylüyorsun? Yok yok öyle patlama.
Hayır hayır.
Ya ben nereye patlıyorum ya?
Yok sen bilmiyorsun.
O bana baksın diye ben tutuyorum.
Bilmiyorsun diye söylüyorum. Bilmiyorsun diye söylüyorum.
Çünkü bizde şey var.
Bak benim ba Ömer bak benim başlamadan önceki halim şu an.
E, te... He, beraber.
Net yani.
Benim tedavide e, darbe hiç almamam gerekiyor. Çok fazla zorlamamam gerekiyor. O yüzden kontrol yaparsak ya sen de maşallah ama sakatlarsın.
Açma açma açma.
Aman aman.
Aynen.
Heh.
Şunu geri çek abi.
Şunu kapa Ömer.
Geri çek abi.
Şunu kapa böyle böyle.
Ha, bunu geri çek. Bunu geri çek. Geri çek, geri çek, geri çek, geri çek. Ha, bak nasıl bozdum beni.
Bu işte Osman'ın başta başta
Orada bekle.
Osman yenemedi, Ömer yendi.
Kol, kolunu açma.
Abi Osman yenemedi, Ömer yendi. Net söylüyorum bak. <laughs> Ne oldu abi?
Ay.
Sol nasıl?
Solum aslında daha iyidir ama solum bu ara biraz ağrıyor.
Tabii hep öyle der.
Abi siz harbiden iyisiniz ya.
Aa, maşallah.
Aa.
Sen şey yaparsın.
Ay.
Ama iyi oldu ha. Felaket çalıştım. Antrenman bitmiştir. Şimdi sağda.
Bağlanmayalım.
Bağlama. Ben çünkü gitmeye hiç çalışmıyorum. Sıfır. Şunu ters çevireyim abi istersen. Benim tahmin olayım açı antrenmanı. Çok ölümde kendimizi zorlamayacağız abi. Buradan önce benden.
Tutar gibi tutuyorum böyle.
Seni abi ekstrem yana sana söyleyeceğim.
Aynen abi, amacım o.
Çek abi. Aynen koyduk. Dokunur dokunmaz abi kendini aşağı atmaya başla.
Kilidi atarak gir.
Vay Akın.
Kontrol.
Dokunur dokunmaz.
Tabii şöyle kilidi hisset.
Oğlum sen var ya çok korkunç bir
Evet.
Kendini yuvarlama başla ezerken abi.
adamsın ya.
Ezerken. Süper abi, yuvarla yuvarla. Süpersin, bitti. Her şey sende şu anda. Burada sabırlı ol abi. Ben burada sadece beklemeye çalışacağım.
Gençler nasılsınız? Maşallah.
Eli biraz daha yana bastır abi. Sadece geri çekme artık. Yana çünkü sen de şu anda. Buradan beni çekerek bozamazsın çünkü taşıdım artık. Bu tarafa doğru ezmen gerekiyor daha çok.
Bu sabah kalktım ölüyordum. İlaçları antibiyotikleri içtim.
Heh, şimdi ha bak aldın mı açıyı bak.
Sonra bir düzeldim. Bir altı hafta
Anladım.
Kontrol nasıl eline
geçti.
Ha
aldın abi?
Güzel hafta.
içeriye
Bak buradayken böyleydi. Bastıkça bende kalıyordu.
Ya kaç günden beri yatıyorum ben.
Ha.
Hemen biraz toparladım. Şu tarafa biraz baskı yaptın, geri çektin.
Kalkamıyorum hiç. İki tane sıcak su torbası
Anladım.
Açıyı değiştik.
böyle battaniyenin altında.
Anladım.
Çok rahattım, çok zorlandım.
Antibiyotikler bilmem neler.
Birden değişti iş. Çünkü elle seni taşıyordum o esnada.
Bir, bir, bir kere kalktım mı bir daha yatmam.
Ben hiç acele etmiyorum.
Yatasam zaten kalkmıyorsun.
Başla. Şu anda taşımaya çalışıyorum rotasyonu.
Her tarafım ağrıdı, yata yata.
Bakalım ne yapacağım. Güzel.
Sen ne yaptın? Hı?
Aynen abi. Süper süper.
Ya bizim başkan bilmiyor ki anasını satayım.
Şu an aldın. Açıyı aldım benden.
Halledeceğiz canım, Allah Allah, öyle bir şey yok ya.
Aynen.
Yok yok.
Abi çok fena artmış.
Şurayı sürekli basması gerekmiyor mu?
Şubat ayında lisansları çıkartacağız, hemen hallederiz.
Orayı bırakıyor arada ya.
Kolay iş o.
Bir, bir git gel yapıyor ama gidemeyince mecbur açıyı toparlamak için yapıyor ama.
Amputeyle basket
Ondan yani.
Tabii ama çok olmaması gereken bir şey aslında.
her, her hafta bir yerde. Bizim vallahi dayanamıyor.
Yavaş yavaştır.
Dayanamıyor değil mi?
Yapmayacağım diyor.
Ama batmıyor abi şu an.
Bırakma bırakma.
Değil mi Ömer abi? Batmadı sağ.
Abi batarsa hemen bırakırım.
Temiz temiz.
Hemen bırakırım. O şey pozisyona hiç girmiyorum.
Ya bir de abi biz biraz daha şey
Gideceğim geleceğim. Taşı beni.
Sağ kolu izledim de.
Taşı taşı bırakma.
İyisin ama ya.
Bak şimdi şuraya dokunacağım, ne olacak bak şimdi.
Ah.
Anladın mı farkı?
Evet.
Şivan hocam, nasip olursa burada
Burada bunu yap bak. Geldin ya, gitmiyor. Şu bak, bunu aşağı, bu yukarı çıkarken sen aşağı gidiyorsun.
Bak böyle ben böyle şimdi
Bu aşağı, sen aşağı, bilek yukarı. Şimdi sen yapıyorsun aynısını. Al aşağı kadar beni taşıyacağım seni.
geçen sene Avrupa şampiyonu. üç yüz
Şuradan alayım.
Ha, al şimdi bak, tutuyorum ben seni.
otuz kilo
Gücü arttır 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 arttır.
Ya ben şimdi bir de yemek yemişim ben.
Şimdi şu. Sık, şuradan sıkıştır. Kendini aşağı bas, bunu yukarı kaldır.
Ha.
Yuvarlama. Yukarı kaldır, yuvarla.
Tamam. Ha yani
Böyle gidiyorum masaya geçiyorum.
Ha.
tamam.
Bir saniye.
Dirseğiyle alman gerekmiyor.
Lan dediler bu tehlike.
Kaldıraçla yap.
Ben Soner geçen
Ee, eli tamamen bıraktın.
Eli bıraktım. O yüzden çok kaldırdım.
Bu zaman
Çok kaldırdım.
Tabii.
yirmi bir.
Başladım.
Ama şimdi sıkıntı yok, hallederiz.
Oraya basmadıysa hep bende olacak maç. Başla yavaşça git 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 git.
Ya hallederiz diyorum.
Boz beni, boz boz boz. Biraz daha boz.
Allah'ın izniyle hocam vakti
Sıkıntı yok, öyle şeylerin
Boz boz boz, geri git.
zamanı geldiğinde
lafı olmaz yani.
Heh, kal burada şimdi.
ne gerekiyorsa hocam biz hazırdan
Kontrol et, burayı unutma. Bak burayı bırakmaman
Bu adamı da
geliriz.
istiyorsun.
Tamam.
benim kulübe alıyor.
Kontrol sende.
Aynen bu kardeşimizi de biz getiririz gerekirse.
Ama Halitcan da geliyor.
Buran şu an gelecek gibi duruyor.
Çarpışırsınız artık.
Buraya daha çok bas. Altta kaldım. Anladın mı mantığı?
Salı günü geliyor antrenmana.
Tamam.
Senin bütün her şeyini elin şu anda.
Erol, Erol da aynı şekilde İzmir'den Sinan, Serkan hocamın
Aynen bu. Bak yavaşça alttan seni bozmaya çalışacağım.
Tamam.
üzerinden şey yapacağız.
Dur bakalım. Perşembe gelecekti.
Eline dokunacağım. Rotasyon kilidi.
Haberleşiriz.
Aynen bu.
Perşembe gelecekti. İzin alamamışlar.
Süper.
Bir sertleşme var mı hocam bende?
Var var.
Gelemedi.
Sürekli artıyorsun. Her zaman artıyorsun.
Abi iki birden
Maşallah diyelim hocam.
Maşallah diyelim.
konuşunca karıştı şeyler. Dur sen dur oğlum. Tamam senin problemin yok.
Buranı baskı yapacağım. Tamam.
Buradan hocam İzmir'den Sinan ve Erol benim yakın dostlarım.
Güzel.
Neresi yapıyor?
Onlar da nasip bu sene Türkiye.
Ferah yandı koltuk. Güzel oldu. Gözüme kestim demiştin değil mi?
Yok şey e, iki tane iç yapalım. Sonra ben bir çekiş yapayım.
Tamam.
Sana müsaade edeyim mi?
Ama ben yenmeye çalışmıyorum abi. Aynen abi.
Bugün daha yeni çıkarım. Çocuklarla hiç çıkarmadık bile.
Abi şu elime dokunsam biraz var, her şey değişecek de. Elimi boş bırakıyorum, gene şuraya sadece basıyorsun abi.
Hı hı. Nereye ne yapayım? Şuradan yapıyorum ben şöyle.
Bas aşağı abi, yen beni abi. Yen beni abi, ben yönlendireceğim. Sıkıştır abi, şunu geri çek abi. Çok, şuradan çek, şuradan.
Abi o kolu gördüm zaten adam tutacağı
Heh.
Ha
varsa
Yap abi daha.
şöyle.
Yap abi.
tutamıyor.
Ha, bak ne yaptın abi? El dağıldı.
Yapıyorum.
Az önce kol gücümle savaşıyordun abi. Şu anda bozdun beni.
Ben abi hafif şöyle tepeden.
Şimdi ben çeken adamım, seni yenmeye çalışacağım abi.
Tamam abi. Ben taşıyayım mı?
Sen yenmeye çalış abi yavaş bir şekilde. Başladık. Abi çok güzel yaptın. Felaket bozucusun çekene karşı, biliyor musun bak. Yo, felaket bozucusun. Çekene karşı çok bozucusun.
Abi yaş kaç senin?
Basına girmeye çalışacağım. Daha çok ez abi, sırtı geri çek.
Dinlen biraz tekrar yapalım.
Güzel.
Nefes nefese kalmıyor.
Bir daha yapıyorum.
Güç, güç
Bu sefer benim tekniğimi yapacağım.
Gücünü kullanamıyor.
Başla abi.
aktaramıyor.
Aktaramıyor.
Sizin beraber videonuz vardı değil mi?
Güçlü ama aktaramıyor. Ben aktardığım için hep şeyde kalıyor. Ben o negatife iti veriyorum hemen. Çıkar oğlum.
Aa, bana acayip antrenman oluyor valla.
Hoca, hoca çıkarmış sen çıkarmamışsın.
Asılma.
Şu tehlikeli bak.
Basıya girecek misin? Bir niyetlendim abi basıya yoksa.
Tabii canım.
Ya sol şu benim fena ya şu.
Hayatta yemem bunları abi.
He?
Solları seni yeneceğim.
Oo, güzel oldu. Şimdi yavaşça beni yap.
Bak şimdi bak nasıl gidiyor.
Aferin Kaan, görüyoruz.
Yap bir daha.
Buranı katabildim mi araya hiç?
Ha yok.
Hep içe bük.
Şey, o zaman şöyle yap.
Evet çok güzel.
Başla.
Gel bir tut aynısını yapsın.
Aferin.
Gel bir tut abi.
Sen çalışıyorsun, git.
Profesyoneller gibi yapıyor vallahi.
Gideyim mi?
Darbe atma sakın aman. Ben acı, acı hissetmemem lazım benim.
Tamam yok, darbe atmıyorum. Yavaştan gideceğim.
Gidiyorsun. Aynen öyle gidiyorsun.
Bak bu şurası boş kalmayacak.
Ha.
Hemen dolduracaksın burayı.
Güzel. Biraz daha bak.
Daha yat, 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 iyice yat, iyice yat.
Sıkıştır. Geri çek kendini şimdi.
Kolunu
Ha ha.
Evet.
Buraya bırakma.
aç yat.
Böyle.
Aynen bu.
Çekmeye devam et. Çekmeye devam et. Şimdi yuvarla. Ha bak.
Yat iyice, yat, yat, yat.
Az daha geri gitmen gerekiyordu. Rahatsız olmadım o kadar gene.
Evet, bir tık daha hocam. Bir
Tabii.
Aslan abi.
tık daha şuraya doğru.
Biraz şuraya basmadan gidersin elimde kalırsın.
Alırım seni.
Bir daha yap aynısını. Aynı şekilde yapıyorsun. Başla.
Sağ abi.
Seni bekliyorum.
Sen normal gitme. Ben çevireceğim sonra başlayacağız. Başla. Çevirdim. Bendesin şu anda. Rahat hissediyorum kendimi. Sıkıştır.
Oo.
Kendi aşağı, buraya aşağı bas.
Ya.
Bunu aşağı bas.
Allah!
Burayı yukarı kaldır. He, anladın mı? Bileğini nasıl ayırdım?
Evet, aynen.
Bileğin burada ayrıldığını hissettin mi?
Lan abi.
Direkt şu rotasyonu bastığımı hissettim.
Tabii. Başla.
Evet.
Hayır, bilekçi değilim ben. Ben ama küçük geliştirme yapıyorum.
<laughs> Direkt bastı orada. Tamam, ben şu, az önceki gibi yapayım.
Niye mi basıyor biliyor musun abi?
Anlat anlat, başlayınca yine dağılıyor.
Elini, elini kullanmıyor çünkü. Yani sadece rotasyonla baş edemezsin.
Hocam ama bitti ellerim ya. O zaman sadece az öncekileri yapalım.
Tamam. Başla.
Daha oradan hiçbir şey yapamaz abi.
Çeviririz zaten.
Sıkıştır, sıkıştır. Çek, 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 çek. Ezipmeyi, aşağı basmayı bırakma. Kendini aşağı bas, yuvarla. Hop, elimi ayırdım. Daha ayırmadım. Ha şimdi ayırdım. Farkında mısın?
Evet, yavaş çekiyor.
Kilit ufaktan ayrıldı orada. Evet. Ben acıma, acımaması lazım ya benim.
Tamam hocam.
Sol atan, sol atan, sol atan.
Osman'ı kes ya.
Sol, Osman kim varsa. Sol atan, sol atan.
Sana abi.
Soltan ne ya? Abi onu değiştirelim istersen.
Evet.
Şu an ölümle parmağını basıyorsun ama ben esnaf yapayım. Bak sen bunu yaptın. Bak bunu yaptın. Güçlü değil mi?
Evet.
Peki buraya azıcık dokunup şöyle çekmen oldu. Hemen öyle.
Ha, bozdu.
Bunu basıp çekmen gerekiyor.
Hmm.
Başlıyoruz. Süper. Ee, güzel oldu ama.
Kolun, kolunu şöyle yap. Şuradan şuraya devir. Ha, yani Devrilebil aşağı doğru. Ha.
Aynen.
Heh, kolunu açma Ömer.
Güzel.
Baktın gitmiyor orada bekle. Kolunu açma.
Ama buraya hep ez. Ezmeyi bırakıyorsun. Bana dönüyor iş. Ben şu an biraz rahatlıyorum. Bir gücü hissediyorum sonra boşluğa geliyor kol.
Kolunu açma.
Süper süper bu işte. Süper oldu bak şu an nasıl ezdi biliyor musun? Kaçamıyorum elimden.
Ha.
Sıkıştırdın beni. Bu. Kontrol budur abi. Başladık. Süper. Abi şu an yenemezsin. Nasıl yenemezsin? <laughs> Valla süper yapıyorsun şu anda. İki santim için savaş veriyoruz. Hadi. Antrenman. Ben de burada çalışıyorum. Sen de orada çalışıyorsun.
Ömer yerde sol yok.
Güzel. Güzel güzel.
Maşallah.
Güzel ama maç. Bana maşallah diyor. Kendine baksana demir gibi basıyorsun. Abi sağda kim?
Sağ mı?
Sonra sen atalım abi.
Sağ atalım abi.
Yok sana demedim abi şey Erol'a dedim.
Sağda mı?
Yok estağfurullah. Abi öyle atarsan bir başka bir şey yaparız. Şunu şuradan alalım. <laughs> Şuraya koyalım. Avantaja geçecek basıcı alamayayım diye çok ileri kaçtı.
Vücudunu ayırma Ömer.
Abi harbiden ama
Var gücünle büyük.
Bacaklarını biraz aç Ömer.
harbiden saldırıyoruz abi komutlu. Ölümüne basıyoruz.
Ömer hızlı hızlı geçme.
Ey maşallah. Abi başlat abi.
Ready go.
Ben basmayacağım ki. <laughs> Aynen. Şunu biraz daha geri çek abi. Geri çek. Aynen süper. Güzel güzel.
Maşallah be.
Oğlum üstüne otursan da gitmez.
Demir.
Çok zorlama.
Vay.
Tebrik ediyorum.
Tarih yazdın Ömer.
Hocam biz çok bu işlerde olmayan bir adamız ama yani.
Adam ilk, ilk gelişinde yendi.
Ama biraz çalışsa var ya felaket olur.
Sen burada bırak bence. <laughs>
Felaket olsun. Vallahi felaket olsun.
Olurum değil mi?
Demir gibi duruyorsun. Senin bence ilk başladığın halden daha güçlü geliyor bana. Yapıştır abi. Aa, daha güzel bak şu oldu bak. Aşağı bir sıkıştırdın. Bir daha sıkıştır beni aşağı.
Evet, sonra ge- geç mi kaldım?
Bir yap abi bak şimdi sıkıştırdın. Yok aşağı önce sıkıştır beni.
Ha.
E, şuradan bir girden başla. Şöyle yaptın ya.
Hı hı.
Burada bana düştün zaten sen.
Ha, evet, oradan alır.
Ben de hareket edeceğim tabii. Böyle değil. Böyle. Düz bir kal. Şöyle dik dur abi. Dik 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 dik.
Tamam.
Dimdik sadece içeri çevir biraz. Bitti. Sen de abi her şey.
Anladım.
Ama bunu alırken bak aldın ya çok iyisin. Şurayı bırakma bak. Alt parmağını bırakma. Bu bozsun.
Tamam.
Sen böyle yaptın.
Ha.
Bak ben böyle yaptım.
Ha.
Ee, daha kötü oldu.
Yani biraz daha.
A- arası. Devam. Ha, ama yuvarla kendini abi. Yana basma.
Yok, anladım.
Al bekle. Bekle abi. Bekle. Şu parmaklarım bomboş duruyor ya. Bu beni kontrol edecek kadar güçlü olmak zorunda. Eğer bu beni kontrol edemiyorsa şu anda yaptığımız şeyde burayı yuvarlayamazsın zaten.
Sen buradan çıkarsın.
Tabii. Bu kontrol edecek kadar ya güçlü olacak ya da şu beraber kombin bükecek içeri.
Şurası değil mi?
İkisi bir bükecek. Yani şu parmağını bırakıyorsun abi sen benden.
O şu hareketimi yapmam lazım.
Nasıl? Abi buna ben sana göstereceğim.
Tamam.
Haberleşelim. Biz Osmanlı dersi yaptığımız zaman bağlan biz abi, ben onu bir hareket yaptıracağım.
Tamam.
Hatta burada göstereyim ya. Şöyle kendi gerdiriyorsun, şunu büküyorsun. Yaptın mı hiç abi?
Yok.
Bu tamamen şu iki parmakla rakibi şu aşamayı bükmek için. Bak şu.
Hı.
Direkt bak bu gergin bak. Gergin hissediyorsun.
Evet, benim sağda da çok zayıf, solda da.
Direkt bu. Tabii. Başla. Antrenman olsun. Ben taşımaya çalışayım.
Osman abi sen zannettim ha. Sen zannettim. Vallahi sen diye diyorum.
Ben de öyle zannediyorum ya. Abi çok güzel oluyor. Çok güzel. Ben harbiden çalışıyorum.
Dedim bir anormallik var. Eksik.
Güzel. Şu an bak parmakları bırakmıyorsun. Benim elimi ayırıyorsun aslında.
Hı.
Ay yani az bassan ayıracaksın beni. Arkadaşlar antrenmanı bitirdik. Bugün dokuzuncu antrenman oldu. Böyle kolum acımayacak kadar kontrollü şekilde, hiç batma olmayacak şekilde antrenmanlarımı yaptım. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın.